Cover almıyorsun, aim yapmıyorsun diyordunuz. Şimdi bakın cover da alacağım, aim de yapacağım. Bakın şu anda radarda kimse yok. Yavaş bir şekilde ilerliyorum. Bu ne yapıyor burada böyle? Neyse, şu an radarda kimse yok. Ateş eden de kimse yok. Ateş eden de kimse olmadığı için radarda da göremiyorum. Evet, çok güzel. Bakın şimdi bana ne dediyseniz şu anda aynen onu yapıyorum. Fakat nasıl olacaksa bir şekilde düşman beni görecek. Bakın şurada biri var. Hadi be oğlum be, öl be. Allah kahretsin ya. Öl ulan. Ha, hemen doluşursunuz tabi. Hemen şimdi kaçıyorum. Ne demiştiniz? Hemen saklanacaksın çünkü ateş ettiğin zaman görünüyorsun. Belli bir süre şurada bekleyeceğim. <clears throat> Tekrardan kalkıyorum. Şöyle bir bakalım etrafta birileri var mı? Evet, şu an göremiyorum. Şu an yok. Yok. Tamam, peki böyle gidelim. Şöyle bakarak böyle gidelim. Böyle gidelim, böyle gidelim. Bu taraftan gidelim, dolanalım. Evet, şu anda bana ne dediyseniz aynen yapıyorum. Bakın hep arkalardan dolaşıyorum. Bakın orada adamlar var. Çok güzel, yine gördüler. Çok güzel. Evet, tekrar başlıyoruz. Bakın şimdi. Şimdi ne tarafa gideceğim? Bakın ateş ediyorlar işte. Ateş ediliyor ama radarda görünmüyorlar. Radarda yoklar yani. Niye radarda varlar diyorsunuz? Yoklar işte. Bakın. Ateş ettikleri zaman radarda var diyordunuz. Hani bakın radara kimse yok. Hiçbir kırmızı nokta yok. Bir şey yok. Yoksa yok işte. Ben de olmadığı için gidiyorum şu an böyle. Ne yapabilirim? Evet, yok işte. Ha bakın orada çıktı şimdi. Evet. Bir tane el bombası sana. Arkadan sana. Seni öldürdüm. Hemen kankileri şimdi doluşur buraya tabii onun. Ha bak arkadan nasıl geliyor. Hadi be oğlum, hadi be oğlum, reload et ya, Allah kahretsin. Aa, bunu da öldürdüm, hayret. Hemen buraya saklanıyorum. Muhtemelen görmüştür biri. Sanırım kimse görmedi. Gidiyorum. Gidiyorum. Şuradalar. Şu an görünmüyor kimse. Bakın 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 şuradalar. Seni kurtarayım hemen.
Vallahi burada kimse yok şu an. Evet, bakın oradalar. Bakın üst kattalar. Evet, birini daha öldürdüm. Şu ana kadar oynadığım oyunlar içindeki en sağlam oyunumu oynuyorum. 4 kişiyi falan öldürdüm sanırım. Bakalım. Oo, 5 kişiyi öldürmüşüm. 4 kere ölmüşüm. Tamam. Okey. Şimdi tekrardan bakıyoruz. Radarda kimse yok. Bakın görüyorsunuz. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Şöyle bakalım. Bakın şuradalar. Tekrar başladım. Yani ben de radarda görünmüyorum. Değil mi? Ama beni nasıl görüyor bunlar ya? Delireceğim ya. Bakın üst katta adam var. Aa, bir tanesi helikopterle iniyor. Hay Allah ya. Neyse. Bakın orada biri var. Bakın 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 bakın. Öl Allah'ın cezası. Öl ulan. Allah kahretsin, öl be. Of. Hani kardeşim nerede bu adamlar? Delireceğim.